Yaşamıyorum bu aralar. Yüzümü unuttu aynalar. Uykularımı geri ver. Tat almıyorum dünyadan. Bakar mısın şu yaptığına? Gülemiyorum sen olmadan. Hadi dön gel ne olur, beni yalvartma. Gel de gülsün gözlerim, beni ağlatma. Küsmüşüm yar ben sana bu yarınlara. Nerede senin sözlerin, isyanım sana. Hadi dön gel ne olur, beni yalvartma. Gel de gülsün gözlerim.